Ya of ya ben çok fakirim ya çok fakirim ya. Benim payaya ihtiyacım var. Acaba nereden paya buluyorum? Kimse de bana iş vermiyor ya. Of. Ulan bari gideyim de belki yerde paya buluyorum.
Örümcek evladım buraya gel.
Bana mı seslendin amca? Tamam geliyorum geliyorum.
Evladım, yanlışlıkla kulak misafiri oldum. Sen çok fakirmişsin. Paraya ihtiyacın varmış senin.
Evet amca evet amca ben çok fakirim. Benim payaya ihtiyacım var ama ben paya bulamıyorum. Kimse de bana iş vermiyor.
Evladım, şu yanına görmüş olduğun kapı var ya, oraya girersen bir günlüğüne 10 bin dolar paran olacak.
Ne? Ne diyorsun amca sen? Sen ciddi misin ya? Tamam ben orayı giyeyim o zaman. Ben zengin olmak istiyorum. Payam olsun, payam olsun benim.
Ama evladım oraya öyle girersen onun karşılığı var. Karşılığı da ne biliyor musun? Bir gün fakir olup bir gün çok zengin olacaksın haberin olsun.
Amca ben zaten fakirim ya. Allah Allah. Sen de benimle dalga mı geçiyorsun ya? Ne olacak be? Benden fakir yok bu dünyada. Evde zeytine kafa atıyoruz biz. Kafa atıyoruz. Allah'ım ya Rabbim ben giyeceğim zengin olacağım orada.
Sen bilirsin evladım. Haydi gir bakalım oraya.
Tamam amca ben giyiyorum o zaman buraya. Ben zengin olmak istiyorum çünkü. Haydi bismillah bakalım giydim. Kapan bakalım kapı.
Evladım, hazırsan başlıyoruz. Sihirli sözcükleri kullanıyorum evladım. Seni zengin veya fakir yapacağım. Gianna fatto bene per domani kise. Arda zengin olsun ikiyse mikiyse.
Amca ne oluyor amca ne oluyor ya ne oluyor sen nasıl bir büyü yaptın? Lan oğlum ne oldu lan ne oldu lan geldik herhalde tekrar zengin oldum galiba. He? Ulan yaşlı amca neredesin yaşlı amca? Yaşlı amca gitmiş ya. Ulan kimse kalmamış. He? Lan sandık var burada sandık. Bakalım. Ulan ulan zengin olduk lan zengin olduk. Şu payalaya bak payalaya bak aman Allah'ım aman Allah'ım. Ulan bir sürü paya var. Ulan zengin oldum lan ben zengin oldum. Ay şu payalaya la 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 hepsini at cebe hepsini cebe at. Ulan işte bu be işte bu be. Ulan yaşlı amca teşekkür edeyim sana teşekkür edeyim ya. Zengin oldum inşallah bir gün sürmez bu zenginlik. Ulan mükemmel bir duygu zengin olmak. Şimdi her şeyi satın alacağım her şeyi mükemmel olacak mükemmel. Haydi gidelim bakalım zengin oldum şimdi ben gideyim marketi satın alayım marketi alacağım önce market benim olacak. Hemen gidip şu marketi satın almam lazım hemen giyeyim bakayım içeriye. Marketçi amca, marketçi amca ben bu marketi satın almak istiyorum. Neredesin? Heh, buradasın. Selamun aleyküm. Ben bu marketi satın alacağım amca satın alacağım.
Sen bu marketi satın mı alacaksın? Lan senin paran mı var lan cebinde köpek herif he? Cebinde para mı var oğlum senin?
Elimdeki payayı görmüyor musun sen ha? Elimdeki payayı görmüyor musun oğlum? Alacağım diyorum. Ne kadar lan bu market ne kadar?
Market ne kadar biliyor musun? Para yetmez senin bunu almaya. Sakız bile alamazsın lan o parayla. 3000, 5000, 3000 dolar lan bu market.
Ulan görürsün lan sen. O kadar payı vereceğim hatta onun iki katını vereceğim sana.
Al lan al lan al lan hepsini al lan al sana al lan sana al lan sana payı al lan sana al sana market payısı al oğlum al işte al lan al lan.
Ula bu kadar para ne la? Sende ne arıyor la bu kadar para? Tamam tamam satıyorum al market senin olsun artık.
Ha işte böyle adamı adamdan böyle marketi satın alıyorlar oğlum. Dünyanın en zengin insanı oldum ben.
O zaman hayırlı uğurlu olsun sana. Haydi güle güle kullan bakalım bu marketi.
İşte bu be haneme hayırlı olsun bu market be işte bu kadar. Abi sana şey diyeceğim bir de. Ben e, çok zenginim ya bu marketi de satın aldım. Artık ben araba almak istiyorum. Nereden bulabilirim araba ben? Araba söylesene bana.
Arda abi benim arabam var. İstersen onu sana hediye edebilirim. Hatta ben senin kölen bile olabilirim.
E, kölem mi olacaksın? Tamam. Kabul abi kabul kölem olabilirsin. İşte bu be. Hem zengin oldum hem arabam oldu. Hemen köle yaptım kendime. Mükemmel mükemmel. Haydi takip et o zaman beni köle. Gidelim bakalım. Annemle babama zengin olduğumu söyleyeyim.
Hanım kusura bakma. Yine bugün bir şey alamadım ya bize. Yine zeytine kafa atacağız evde ya. Of hanım of çok fakiriz ya çok. Şu evin haline baksana bir. Evi de düzeltemedim daha. Ulan sana karşı çok pişmanım hanım çok. Hey üzme kendini üzme. Düzelir inşallah bunlar da. İnşallah hanım inşallah.
Baba ben zengin oldum zengin.
He? Bu Arda'nın sesi değil mi ya? Nereden geliyor bu? Evet bey evet Arda'nın sesi bu. Zengin oldum diyor galiba. Ne diyor bu çocuk ya?
Anne baba artık evde zeytine kafa atmayacağız. Karnımızı kurtlar kemiğmeyecek. Artık dünyanın en zengin insanı benim ben. Hani şehirdeki market vardı ya onu satın aldım. Hatta onun sahibi arabasını bile hediye etti bana. Ondan sonra kölem oldu o benim kölem.
Ne? Ne
Gel gel gel.
Kerem komiser bir şey yapmadım ben kovalama beni kovalama bir şey yapmadım.
Bittin lan sen bittin gel oğlum buraya gel.
Kerem komiser yemin ediyorum bir şey yapmadım ben yemin ediyorum.
Bak nereye kadar kaçabileceksin oğlum nereye kadar? En sonunda yakalayacağım seni.
Aslında doğru diyor. Beni zaten yakalar bu. Yakalamaması için onu öldürmem lazım. Kerem komiseri de öldüreceğim artık. Tamam Kerem komiser teslim oluyorum teslim oluyorum.
Aferin sana bebek asker aferin gel şimdi yanıma.
Geliyorum Kerem komiser geliyorum. Kerem komiser nereye gittin lan gel lan buraya Kerem komiser gel lan öldüreceğim seni de.
Bebek asker bu yaptıklarına çok pişman olacaksın haberin olsun ateş etme bana.
Lan bebek işçi bak bakayım bu yaya bak bu yaya. İnşaat kaç güne biter söyle bakalım.
Vallahi bilmem lo ne zaman biter. Biz inşaatçıyız lo. Görmüyor mu çalışıyoruz hayvan gibi lo. Allah'ım ya yaptım ya. Ama bize kola alırsanız i- biz inşaatı iki güne bitiririz lo.
İyi bakalım iyi tamam size kola falan aldırırım ben bu yanımdaki köleye. Artık bundan sonra siz de benim kölemsiniz. Ona göre davranın tamam mı?
Tamam la tamam la siz nasıl isterseniz öyle yapayız biz. La düzgün çalışın.
Ben gidiyorum şimdi araba alacağım ondan sonra annemle babamı alıp buraya getireceğim. Sen de bunların başında bekle ayırma buradan. Tüm şehri buraya topla bir de. Hepsi benim kölem olacak karşımda iyileşecekler haydi bakalım.
Tamam efendim tamam nasıl isterseniz.
A few moments later.
Ulan arabaya bak lan arabaya bak mükemmel araba lan. Ulan ben gidip şimdi annemle babamı alayım bu arabayla bakalım. Haydi gidelim bakalım alayım şu annemle babamı bu arabayla. Uf nasıl gidiyor.
Lan bu ne lan ya lan yavaş lan şerefsiz yavaş gitsene lan yavaş git. Lan oğlum o Ayda değil miydi lan? O Ayda'ydı galiba ayabamı almış bu kendine. Lan çabuk annemle babamı söylemen lazım.
Anne baba ben geliyorum ben geliyorum bak hızına bak arabanın hızına bak. Geliyorum geliyorum bakın bana bakın bana bakın. Şuna bak üf nasıl yanladım be.
Aferin oğlum sana aferin harikasın sen. Bey gidelim şu sarışın yelloz Barbie'ye hava atalım hadi gel gel gidelim.
Haydi anne baba atlayın atlayın gidelim götüreyim ben sizi onun yerine hava atın. Haydi gidelim bakalım. Haydi gidelim bakalım haydi. Anne baba bak orada bekliyorlar sanki bizi bekliyorlar. Haydi gidelim yanlarına. Ay zengin amca ne yapıyorsunuz ne yapıyorsunuz siz burada?
Oo Arda zengin olmuşsun yeğenim. Helal olsun sana be.
Sağ ol amca sağ ol teşekkür ederim. Paya kazanmak istiyor musun sen?
İsterim evladım isterim tabii ne yapacaksın ki?
Benim kölem ol paya kazan. <laughs>
Tamam ben senin kölen olurum. Ailecek artık sizin köleniziz biz.
Tamam bakayım hadi siz de gidin inşaata. İnşaatta çalışın o zaman o evi hemen bitirin. Çabuk çabuk haydi gidin.
Tamam Arda tamam gidiyoruz yeğenim gidiyoruz. Haydi canım ailem gidelim. Efendim hoş geldiniz hoş geldiniz. Bakın evinizin son hali. Az kaldı. Şimdi dış cepheyi yapacağız. Bitecek ondan sonra.
Hoş bulduk hoş bulduk köle. Güzel yapmışsınız lan evi. Babacım bakın evimiz bu olacak artık. Yeni evimiz bu olacak.
Oğlum canım oğlum teşekkür ederim sana.
Sizleri çok seviyorum ondan dolayı yapıyorum. Lan köle diğer köleler nerede onlar nerede oğlum niye çalışmıyorlar bunlar?
Efendim onlar kola molası verdi. Birazdan gelirler.
İyi vay iyi gelsinler bakayım ben bekliyorum burada. A few moments later fotoğrafı koy.
Hepimiz size bağlıyız artık efendim. Herkes sizin köleniz oldu. Herkes geldi buraya bakın.
Ya ne güzel bir şeymiş böyle. Herkesin benim kölem olması ya. Mükemmelsiniz mükemmel.
Arda, efendim benden bir şey ister misiniz? Birilerinin kafasını kırayım isterseniz.
Ulan ben bu Arda'nın kölesi olacak adam mıydım ya? Ben nereden bunun kölesi oldum? Ama bunun kölesi olmayı da çok istiyorum ya. Arda ben senin kölenim ama kölen olmak da istemiyorum. Nasıl yapacağız bunu ya? Balli Hoca, Balli Hoca düzgün konuş bak. Tepe göze kafanı kıydırttırayım ha. Tamam ya tamam of ne kızıyorsun tamam. Sen benim sahibimsin kölen ben de senin kölenim.
Lan ne oluyor burada ne oluyor? Ha, Arda ne yapıyorsun burada sen? Sen zengin olmadın mı?
Anne anne baba beni zengin yapan amca buydu. Evet amca ben zengin oldum şimdi şehirdeki herkesi köle yaptım kendime.
Ne diyorsun sen Arda ne diyorsun? Haydi şimdi uykundan uyanma vakti.
Amca lütfen yapma ben zengin olmak istiyorum amca.
Artık sen o şansını kaybet. Herkesi kölen yapmışsın. O zaman tüm büyüyü geri alıyorum. Yapacağım evlat yapacak bir şey yok. Cihan'da Fatta Beyne tüm büyü geri aksın beyne doyna Fatih Terim. O da.
Hayır olamaz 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 ben zengin olmak istiyorum ben zengin kalmak istiyorum yapma amca. Ulan ne güzel zengindim ben ya zengindim. Heh, ulan rüya, rüyaymış bunlar rüyaymış. Ulan ya ben de gerçek sanmıştım şehirdeki herkes benim kölem olmuştu. Of of olsun yine iyi güzel rüyaydı ya keşke gerçek olsaydı. Evet arkadaşlar bir videonun daha sonuna geldik. Videoyu sevdiyseniz like atıp kanalıma abone olup ondan sonra bildirimleri açmayı unutmayın. Hepinizi seviyorum. Kendinize iyi bakın arkadaşlar. Bay bay.